Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal a Brainrot'ta dolu hesabımla public server'a gireceğim ve Brainrot'larımı korumaya çalışacağım. Şu anda görün bakın, bütün hesabım dolu ve burada iyi Brainrot'lar var. İşte 1 milyonluk, 2 milyonluk, 3 milyonluk Brainrot'lar var. Bu Brainrot'larla public server'a gireceğim ve bakalım kaç saniye dayanacak bu Brainrot'lar. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan 2 dakikanızı ayırıp like atıp kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir de hype butonuna bastıysanız artık başlayabiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi en kötü Brainrot'ları en alt kata koydum. Biraz daha orta seviye Brainrot'ları, bak burada mesela 1 milyonluklar vesaire, bunları ikinci kata koydum ve en iyilerinde işte 3 milyonluklar, 2 milyonluk vesaire, onları da en üst kata koydum. Bakalım public serverlarda bu brainrotlarımı koruyabilecek miyim? Hemen o zaman bir public server'a girelim. Evet abi, bak şöyle bir server'a girdim. Bu serverda bakayım çok iyi oyuncular var mı? Tamam, yok, daha güzel abi. Kötü oyunculara gitsin istiyorum. Bu serverda abi base'imi kapayacağım vesaire vesaire. Rahat bir şekilde takacağım. Hatta başta base'imi kapamayacağım ki insanlar biraz çalmaya çalışsın. Zaten büyük ihtimal insanlar brainrotları fark edince hepsi üzerime doğru gelmeye başlayacak. Ama bak biri geliyor mesela, bak Kakasito Satalito'yu çalmaya çalışıyor. Bak görüyor musun? Hayırdır oğlum sen? Aa bak taktik yapıyor. Sen taktik mi yapacaksın ha? O taktiği yapamazsın. Yapamazsın oğlum, vuramıyorum bu arada. Bu tokat çok güçsüz, dur. Base'i kapamayacağım. Sadece savunacağım şu anda başta. Eğer çok fazla kişi olursa base'i kapamaya çalışacağım. Base'i kapayarak çalmaya çalışsınlar. Ama ya da base'i kaparsam çok saçma olur ya. Base direkt kapamayacağım. Şöyle biri mesela Espresso Senior'umu götürmeye çalışıyor. Hemen şunu uçuralım. Zaten admin komutlarım da var, o yüzden çalmaları çok zor olacak. Biri mesela Lavakara Saturnita'yı çalıyor. Hemen şuna bir vurayım ama bu tokat bazen vurmuyor ya. Neye göre vuruyor anlamadım. Biri benim Los Orcalito'mu çalıyor bu arada. Aa çalacak. Dur vur şunu abi. Şu ana kadar hiçbir brainrot'u çaldırtmadık. Bak bak Lavaka'yı götürmeye çalışıyor da yani yapamayacaksın onu bak. Çubuk adam, çubuk adam, çalamayacaksın onu. Bak şu an bütün server gelmeye başladı. Bütün server üstüme doğru geliyor. Hepsini çok rahat engelliyorum. Ama hepsi aynı anda çalırsa mesela sıkıntı bu işte. Hepsi aynı anda çalmaya başlarsa engellemem birazcık zor olacak. Baksana herkes şu an aynı anda çalmaya başlıyor. Ve hiçbir brainrot'u kaybetmedim şu ana kadar. Ama bu adam taktik yapıyor ikide bir ya. Base'i de yakın. Bu adam çalabilir. Bu adam ne yapıyor? Bu adam öyle takılıyor. Biri çaldı mı bu arada? Bakayım mı? Biri çalmadı şu ana kadar. Aynen. Hiçbir brainrot'umu kaybetmedim. Bu adam yine üste doğru çıkmaya çalışıyor. Bu serverdaki ama biraz beceriksiz ya. Abi götürüyor. Heh tamam, götüremedi abi. Dikkatli olmam lazım. Şu an herkes bana saldırıyor çünkü. Aa bak biri beni dondurdu mesela. Bak dondurmak çok mantıklı. Bekle şunu hemen Medusa'yla dondurayım da. Aha direkt gitti böyle. Bakayım başka şu an brainrot'umu alan var mı? Şu Grow a Garden karakterli adam gidiyor. Bak bu adam gör bakın yukarı çıktı ama yukarı çıkması işe yaramayacak. Nerede abi? O adamın adı ne? Şu TDG. Hemen onu bir şey yapalım abi. Balon basalım. Bu arada biri benim brainrot'umu çaldı mı? Biri sanki çaldı. Hangisi çaldı emin değilim. Şu ana kadar bakayım çalınan var mı? Biri Trippi Troppi'yi götürüyor bu arada. Hayır götürdü. Aa çaldı. Vallahi çaldı Trippi Troppi'yi. Trippi Troppi'yi çaldırdım abi. Bak yine çalmaya devam ediyor. Adam aynı taktiği yapmaya çalışıyor. Oğlum yapamayacaksın o taktiği. Ben her türlü engelleyeceğim. Aa bak bu adam da aldı. Abi çalıyorlar yavaş yavaş. Ben diğer adamla uğraşırken çalıyor. Bir dakika yukarıdaki de çalıyor. Yukarıdaki çalıyor. Şu adamı hemen bir hapis atayım, takılsın orada bir. Şöyle hemen şuna vuracağım. Kakasito Satalito'yu alana vurdum. Güzel abi. Şu adam hatta direkt yere düşüreyim ki peti gitsin. Şu an bayağı zorlanıyorum. Bir dakika aslında taret falan koyabilirim ya. Taret falan bana bayağı bir yardımcı olabilir. Hemen şuraya bir taret koyayım. Bu tareti kırmakla uğraşsınlar. Hatta geri geri gitme de koyayım ki geri geri gitsin adamlar. Hemen şunu bir vuralım abi. Hatta dur şu kılıcı kullansam daha iyi bence. Hemen şu kılıcı çekeyim. Şu bak biri Odin Dundun çalıyor. Nereden çalıyor abi? Odin Dundun nerede? Bak bir adam daha geldi. Hile mi bu? Değil hile herhalde. Tamam hile değil. Şu ana kadar sadece 1-2 tane çaldırttım. Onun dışı çaldırtmadım. Bak adamlar hala deniyor ama o çalmışlar bu arada. 2 tane 3 tane çalmışlar. Bayağı çalmışlar.
Bak bu adam yine çalacak. Aha dur, son saniye geldim. TDG yine üstten götürmeye çalışıyor. O TDG'yi ben full admin paneliyle durduracağım. Ama mesela bak diğerleri arkadan falan götürüyor. Onları göremiyorum bazen. Bazıları çalabiliyor. Şuna bir vur mesela. Omega'ya vurduk abi. Abi çok zor bu arada, bir şey değil mi? Hani bu brainrotları nasıl koruyacağım bilmiyorum. Bak adam beni götürüyor. Hayır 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 hayır. Bittik bittik bittik. Ne yapabilirim? Bir dakika, adamı uçursam. Abi hayır, adam beni götürdü bu arada. Çabuk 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 çık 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 çık. Adam götürüyor, çalıyor. Çalıyor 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 çalıyor. Vur şuna. Aha dur, diğer adam engelledi. Başka çalan var. Abi adam Lavakka'yı çaldı. Hayır, milyonluk çaldı ya adam. Diğer adam engellediği için. Abi ne yapacağız? Bir şey mi şu an zorlaştı. Asıl sıkıntı zaten az brainrot kaldığı zaman. Şu an çok fazla olduğu için herkes hepsine dalabiliyor. Bak biri benim orkaları orkalamı bir şeylerimi çalıyorlar. Bak Lavakka Lasatünte götürdü aldı ya gözümün önünde. Hiçbir şey yapamıyorum. Abi bu adam base'i yakın ya. Bu adam her brainrot'u alıyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Dur. Şu adam bir tane bile alamadı ya. TDG'ye yazık bu arada. Eğer çalarsa engellemeyeceğim onu. Şu Lucky alıyor hepsini ya. Lucky ben bir hapse atayım. O adam çalamasın. Sen bir süre takıl böyle. Şu an bu arada bak hesabın yarısını neredeyse bitirdiler. Yani bildiğin yamyam bunlar ya. Şunlara bak abi, direkt çalıyor. Dur. Herkes aynı anda çaldığı için çok zorlanıyorum. Bu adamın adı ne? Bu adamın adı ne? Dur. Şu adam. Hemen yere düşürdüm. Tamam. BDG götürüyor. BDG'ye de bir balon basalım. BDG TDG miydi? Ona da balon bastım abi. Güzel güzel güzel. Hemen şunları vuralım. Yalnız bir şey mi? Bayağı bir çaldılar ha. Bak alt kat neredeyse bitti. En zor zaten üst kattan çalmak. Üst kattan şu ana kadar sadece bir tane çaldılar. Onu da base'i yakın diye çaldı. Aa dur. Adam base açık. Geri alabilir miyim? Geri alabilir miyim? Bir dakika. Adamın adı neydi? Hayır geri vurdu. Bu muydu? Bu muydu? Abi ya yetişemedim ya. Az kalsın geri alacaktım. Bir dakika, hayır benim Kakasito Satan'ın topu çalıyorlar. Hayır. Hayır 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 hayır. Hepsi gidiyor. Hepsi gidiyor. Hayır aldı. Götürdü oğlum. Ne yapacağım ben? Aa oğlum Semi Spider'ine gitti. Vurdum bunu. Abi bir şey mi? Hepsi gitti bu arada. Şu an brainrotlarımın hepsi gidiyor. Abi ne yapacağım ben? Dur vur şunlara, vur vur vur. Vur abi, milyonluk brainrotlar gidiyor. Yani bunlar kötü brainrotlar değil. Millet bu brainrotlar için sabah akşam oynuyor. Abi vur şuna. Dur buraya taret koyacağım ya. Taret çok iyi çünkü. Şöyle bir taret koyayım buraya. Alt kattaki brainrotlar zaten güzel brainrotlar kalmadı artık. O yüzden millet beğenmiyor onları. Alt kattaki yeri çalmıyorlar bile. Ama orta kattan çalması çok zor mesela. Hem üst kattan alıp geleceksin de onu yapacaksın da o inanılmaz zor. Şu an mesela bak çok kişi çalmayı bıraktı bu arada. Sadece bir kişi çalıyor. Diğerlerini niye bıraktı bilmiyorum. Bak bu adam bir sürü brainrot aldı bu arada. Omega'ya bak, Lavakka falan aldı. Bu yanımdaki adam aslında zengin oldu. Dur bak bunu da alıyor. Oğlum hayırdır sen? Bu adam base açınca bu arada bu adamı dondurup gideceğim, bu Lavakka Satın'ı geri alacağım abi. O adam benden kaçış yok. Bak biri aslında beni tutup götürürse bayağı bir brainrot alır. Bir dakika, benim trallamı götürüyor. Nereye götürüyor? Abi onu da çaldı. Alt kattaki yeri çalmak kolay da orta kattaki yerin başında pustuğum için çalamıyor. Abi biri aldı bu arada. Üst kattan bir brainrot daha almış. Abi ne oluyor? Dur. Şunu da vur hemen. Bak bu adam base'i açık mesela. Oradaki brainrotumu geri alabilirim ama almayacağım. Hemen şuna bir daha vurduk. Şu karakter yapan adam bir çalamadı ya. Vallahi adama yazık. Bak bu da arkadan götürüyor. Şu Omega hepsini çaldı ya. Omega gel şuraya ha. Şu Omega'yı uçur. Omega brainrotların yarısını aldı. Aa adam Mateo'yu da aldı. Bak başka bir adam daha geldi. Ne oluyor oğlum? Bütün brainrotlar bitti bu arada. Brainrot kalmadı hesapta. Abi ne yapacağım? Dur vur şunlara. Vur şunlara. Brainrotum kalmadı. Çok ciddiyim. Köpek geldi bir tane. O da çalıyor. Abi bir şey mi? Alt katı salıyorum. Ben sadece orta kattaki adamlara vuracağım. Alt katı full salacağım. Alt katta zaten iyi brainrotlar kalmadı. Onları alsınlar abi istedikleri gibi. Ben orta kattan hiçbir brainrot çaldırtmayacağım. Amacım bu şu anda bak. Böyle full pusacağım abi. Hatta taretimi kırmaya çalıştıklarında da yeni taret koyayım.
Full böyle burada pusacağım, bakalım engelleyebilecekler mi? Şu an base'in açılmasına ne kadar var bu arada? Bir dakika, ne kadar var? 10 saniye var, bir şey diyeyim mi? Bazı brainrotlarımı feda edip aslında bu adamdan çalabilirim ya. Bu adam çünkü benim brainrotlarımı çaldı. Bir şeyim bak, izliyor musunuz? Çalan adamdan brainrot'u çalacağım şimdi bak. Çalan adamdan çalıyorum. İzle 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 izle. Oyundan çıktı. Gördüğünüz gibi oyundan çıktı ama oyundan çıkması bence zararına oldu. Çünkü daha iyi brainrotlar alma şansı vardı ama kaçırdı. Şu Omega'dan da çalabilirim. Omega'nın kaç saniyesi var? 94 saniyesi varmış ya. Daha çok var. Şu an zaten baksana, ikinci kattan çalamıyorlar. Aha, köpek arkadan götürüyor. Köpek hayırdır oğlum sen? Biri trilyonlu fruitlü falan çalıyor ya. Alt katı full çalıyorlar ama üst katı çalmak bayağı bir zor. Aha bak, daha iyi bir adam girdi bu arada. Bu adamın base'i benimkinden daha iyi ha. Çok ciddiyim, base'i benimkinden daha iyi. Gidin ondan çalın abi. Ben ne yapacaksınız? Baksana kimse bu tareti kırmıyor. Hala çalmaya çalışıyorlar. Şu tareti bir tazeleyelim de. Taret valla mükemmel bir şey ya. AFK kalsam mesela şu an bu adamlar hala çalamaz. Tareti kırmıyorlar çünkü. Hiç kimse kırmıyor. Herkes çalmaya çalışıyor. Aa bak, bir tane adam kırmayı akıl etti galiba. Kırıyor mu? Yo, o da kırmıyor. Taret olduğu sürece çalamazsın ha bak. Tareti koyduğum sürece onu alıp götüremezsin. Pak kardeş. Bak pak kardeş, kaşınma pak kardeş. Hemen şu pak kardeşi bir vuralım abi. Bak bak, adam tarete vurmaya çalışıyor. Oğlum taret bunları engelliyor zaten, o yüzden bayağı bir rahatım. Şöyle hatta nereye taret koysam, biraz da yukarı koysam. O adamın yaptığına bak. Omega'nın yaptığını görüyor musunuz? Şöyle Omega'yı yere düşüreceğim ama işe yarar mı? Abi yaramadı. Hayır, çalıyorlar. Kim çalıyor? Master V diyor. Master V kim? Master V. Şu hayır çaldı galiba. Abi ne oldu? Çaldı mı? Çalamadı, tam roket attım. Dur dur dur, şu an bayağı bir kavga çıktı. Bayağı bir az brainrot kaldı bu arada. Bak üst katta 2 tane kaldı. Burada 3-4 tane kaldı. Bayağı bildiğin yamyam gibi sömürdüler. Burada bir tane çok zengin adam vardı. Bir dakika. O zengin adamın base'ini Robux'la mı açsam? Ama güzel brainrot'u en üst katta ya. Bir anda brainrot çalma videosuna dönüyor değil mi video? Şu an zaten en alt kattakiler bitti. Sadece orta kat ve üst kattaki yer kaldı. Onun dışında hepsini çaldılar. Artık millet yani beğenmiyor benim brainrotlarımı. Bak oradaki adamın yanına gidiyorlar. Şu an buradan çalmaya çalışan bir iki tane var. Bu Omega bu arada bütün dünyayı aldı ya. Daha alacak mı bu ya? Bütün brainrotlarımı aldı oğlum. Her şeyi aldı. Bak bütün hepsini bu aldı zaten. Harbiden millet yamyam gibi. Şunlara bakar mısınız abi? Harbiden yamyam gibiler ya. Neyse çalsınlar. Şu an takılacağım abi. Bakayım Master Bu'nun base'inin açılması kaç saniye var? 50 saniye var. Geri çalabildiklerimi geri çalacağım. Bak Omega yine götürmeye çalışıyor. Şu Omega var ya, bir çalamadı ha. Bu adam da arkadan arkadan sinsi sinsi götürüyor. Bu adamın base benimkinden daha iyi bu arada. Baksana. Benim base'imden daha iyi. Adam geliyor benden çalıyor. Hatta bak şöyle bir risk yapacağım abi bak. Biri benim takomu falan çalmış bu arada. Bir yandan çalıyorlar. O kadar fazla kişi var ki engel olmak zor. Şu adamdan çalmayı deneyeceğim abi. Yapabilir miyim bilmiyorum ama risk alıp abi adamdan brainrot çalmayı deneyeceğim. Dur bakayım şu an ne oluyor? Urubini, Flamenguini falan çalıyorlar. Şu taret vurmuyor bu arada. Baksana adam taretin yanından geçip geçip gidiyor. Vur şunu abi. Yani bir yandan base savunmam lazım. Bir yandan da bu adamdan brainrot çalmam lazım. Aha dur, bu adamlar da burada bu arada. Şimdi dur, adam base'in sahibi neydi? Nimitik. Nimitik'i hapse attım. Hadi hadi çal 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 çal. Çal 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 çal. En üst kattaki. Pakra Mamat. Aldım abi Pakra Mamat'ı. Götürüyorum. Nimitik'in base'inden götürüyorum. Abi ne oluyor? Adamımdan brainrot çalıyorum. Bir de benimkini çalıyor. Şu adam hemen bir ters atalım. Aldım mı? Vallahi aldım. Bakın çalınacak yeni brainrot getirdim sizlere. Videoda brainrot çaldırırken şu an brainrot çaldık. Al abi al al. Gel gel gel. Ama sana aldırtmayacağım abi. Sana inadım var. Sana aldırtmayacağım. Şu an burada yavaş yavaş çalıyor. Bak bu Muhammed İkide bir deniyor ve hepsini aldı. Bütün brainrotlarımı aldı ya. Kalmadı bak. Bir tek Pakran Mamat kaldı. Oğlum bu adam almasın ya. Bu Omega'yı hiç sevmiyorum abi. Bu Omega'ya inadım var. O yüzden bu brainrotu gideceğim en üste koyacağım. Omega uğraşsın biraz. Muhammed alsın ya. Muhammed fakir. Omega zaten zengin. Muhammed baksana zengin oldu. Adamın hiçbir brainrotu yoktu. Şu an zengin oldu. Bak Muhammed'in yaptığını görüyor musun? Bak adam beni kovalıyor. Buraya koymayayım diye beni kovalıyor. Yaptığına bak oğlum. Omega sen çok kaşınıyorsun ha. Omega bak akıllı ol. Bu adam da orada 2 milyonluk pet var, gidiyor onu almıyor. Gidiyor yandaki brainrot alıyor. Şu adam base'in açmasında 30 saniye var. Ben bu Omega'dan geri alacağım bu arada bazı brainrotlarımı. Bak bak çaldığım adam geri almaya çalışıyor. Alamazsın oğlum. Sana bırakmam o brainrotu. Şu an sadece Pakran Mamat'ı koruyacağım. Üstteki adam zaten çalamıyor genelde. Şöyle vur abi, Omega'yı uçur. Omega'nın base'in açılmasında az saniye kalsın zaten ben Omega'dan da çalacağım. O yüzden hiç sıkıntı yok. Aha Nimitik götürüyor bu arada. Nimitik base'i uzak bak. Omega çok sıkıntı. Omega'nın base'i direkt yanda olduğu için asıl büyük sıkıntı Omega. Şöyle bak 13 saniye kaldı. Omega'da güzel bir brainrot ne var abi? Şöyle bakayım 1.2 milyonluk var. Bir dakika. Omega'yı şöyle bir hapis atacağım. Az saniye kala. 6, 5, 4, 3, 2. Omega'yı hapis attım abi. Hayır. Diğer adam götürüyor. Nimitik götürüyor. Nimitik götürüyor. Dur dur hayır. Adam bana body swap attı. Çok zekice dur. Hemen şu adama body swap attım. Hayır yanlış adama attım yanlışlıkla ya. Adam hapisten kaçmanın taktiğini bulmuş. Gördünüz bak. Body swap yapıp hemen kaçtı. Bu Muhammed bu arada bütün brainrotlarımı çaldı ha. Gizliden gizliden çalıyor ya. Dur Muhammed'den çalabilir miyim? Ama dur Omega alıyor galiba. Omega sana hiçbir brainrotu yar etmeyeceğim oğlum. Omega seni hiç sevmiyorum ben. Hatta Omega'nın base'ini Robux'ta açıp bazı brainrotlarımı geri mi alsam ya? Omega'ya inanılmaz uyuz oldum. Şu an sadece Pakra Mamat ve en üstteki kaldı. Muhammed de onu almaya gidiyor. Muhammed oğlum sen de zaten dünyaları çaldın ya. Daha ne yapacağım bu petleri? Şöyle bakayım base'in açılmasına az olan varsa gideceğim abi base'ini açacağım. Aa, hayır Omega aldı. Omega aldı. Hayır ya. Omega Pakra Mamat'ı aldı. Abi hayır ya. Dur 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 bekle bekle bekle. Öyle bir şey yapayım mı şu an? Omega şu an geri brainrot çalmaya gitti. Çünkü akıllı olduğunu sanıyor kendini. Ama Omega'yı bak şimdi şoka uğratacağım abi. Hapisin gelmesine kaç saniye var? Tamam. Hemen abi Omega'yı hapise attım, tamam mı? Geliyorum abi Robux'u açıyorum. Omega ben sana brainrot yar eder miyim? Hatta bu brainrot'u gideceğim abi Nimiti'ye geri vereceğim. Nimitik'ten çalmıştım bunu. Omega'ya brainrot gitmesin abi. Omega'yı ben sevmiyorum. Hop geri aldım abi Omega'dan. <laughs> Omega'nın base'ini açıp Robux'a geri aldım. Hatta dur bir tane daha çalabilir miyim? Hazır vaktim varken. Hayır Omega kapadı ya. Dur dur Omega bana vuruyor. Hayırdır oğlum Omega? Hayırdır? Sana ben o brainrot'u yeniden yar etmeyeceğim. Bak sana yok o. Gideceğim Nimiti'ye vereceğim. Muhammed'e vereceğim ama sana vermeyeceğim. Sana çok uyuz oldum Omega. Sen çok kaşındın. Hatta bak çok kaşınma, base'ini bir daha Robux'a açarım, bir daha çalarım bak. Zaten brainrot'ların yarısını ben çaldırttım sana. Bir de bana geliyor burada racon kesiyor ya. Bak bak Nimiti'ye bak Nimitik. Ben zaten senden çaldım oğlum. Başka biri alsın. Şu an kimse çalmaya gelmiyor bu arada. Bu server nasıl bir serversa sadece iki kişi uğraşıyor. Aa herkes taret koymaya başladı bu arada. Dur Medusa'mı alayım da Medusa mükemmel bir şey. Bak hop Omega alamazsınız oğlum onu. Ben böyle pusacağım bekleyeceğim. Zaten bir dakika ben niye ayıyı kullanmıyorum ya? Ayı mükemmel bir şey bak. Ayıyla vurunca abi bildiğiniz üzere jelibon yaptığı için adamlar zaten 200 saniye öyle jelibonun içinde kalıyor. Bak jelibon oldu. Hop bir daha vurdum. Ama bir daha vurunca galiba jelibon olmuyor. Yani bir tık süre geçmesi gerekiyor. Bak mesela bu adamı jelibon yaptım. Şu an bu arada bak bu Pakra Mamat'ı ben bir 10 dakika AFK kalayım. Büyük ihtimal kimse çalamaz. Çalarsa Omega çalar. Onu da çalmasını istemiyorum. O yüzden şöyle Omega'yı engelleyeceğim birazcık. Omega sen çalamayacaksın oğlum. Sana bırakmayacağım o brainrot'u. Hatta bak Omega'nın base'inin açılmasına 25 saniye var. Bir şey değil mi? Omega'dan çalsam mı bir anda? Omega bununla uğraşırken bak Omega burada mı? Aha Omega oyundan çıktı. Omega korktu çalacağım diye oyundan çıktı. Şu an sadece bir tane adam uğraşıyor. O da alsa mı ya? Ama ben bu adamdan aldım zaten. Adam geri almasın brainrot'unu. Yok ben sana geri vermeyeceğim o brainrot'u. Neydi adı? Nimitik. Nimitik geri alamayacaksın onu.
Şu bak buradaki brainrot için kavga etmeni izleyeceğim abi. Şu an keyifli bir şekilde bunu izleyeceğim. Şöyle bakayım başka birinin base'i açık mı ya? Çaldıklarımı geri çalmak istiyorum. Bakalım yapabilir miyim? Aha dur, yeni biri geldi. Kim? Aa Omega geri geldi. Omega nasılsın oğlum? He Omega. Omega çok mu özledin beni Omega? Omega sen bir hapise gitsene. Omega bittin oğlum sen. Hemen çık oyundan Omega, çıkmak zorundasın. Hop hop al abi brainrot'u. Götür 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 götür. Franklin götür. Franklin götür. Aa dur bak Omega geri girdi. Omega geri girdi. Omega geri girdi. Omega'yı şey yap. Ters at. Şu an Omega'yı öyle bir kışkırtıyorum ki. Yani Omega'yı durdurmak için elimden geleni yapacağım. Omega'ya inanılmaz uyuz oldum. Çünkü bu arada benim Pakran Mamat'ı galiba çaldılar. Neyse çok önemli değil zaten. Benim için Omega daha önemli. Şöyle Omega'ya bir roket attım. Omega'yı bir de kontrol edeceğim. Zaten Semi Spider'ini çaldılar galiba Omega'dan. Adam hala çalamamış bu arada. Gidiyor taktik deniyor. Omega hayırdır oğlum sen? Dur bakayım ama base'ini kapamasın. Hayır hayır hayır, ne yapabilirim şu an? Omega'yı küçülteyim abi. Jump scare atayım, balon attım. Götüremeyeceğim ki ya. Hapisim bitti. Aha Omega ne yapıyor? Hayır hayır, Medusa atacak bana. Abi Medusa attı. Hayır hayır hayır. Semi Spider'in adam umarım çalmıştır. Omega yine oyundan çıktı bu arada. Umarım almıştır. Adam aldı mı? Omega'yı ben hiç sevmedim abi. Adam aldı galiba Semi Spider'ini. Aldığı gibi oyundan çıktı ya. Dur bakayım burada biri daha var. 13 saniyesi var. Çaldıklarımı geri çalmaya mı çalışsam? Harbi içeriye bak abi. Çaldıklarımı geri çalıyorum. Şu üsttekini alabilir miyim acaba ama? Dur dakika. Nimiti'yi hapse attım abi. Hapse girdi mi? Girdi. Vallahi girdi. Vallahi girdi. Vallahi girdi. Vallahi girdik. Aç artık kapıyı. Aç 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 aç. Yukarı çık. Yukarı çık. Al abi Semi Spider'ini. Nimiti'ye bir şey atmam lazım. Bir dakika. Nimiti'yi şöyle bir yere düşüreyim, tamam mı? Yere düşüreyim. O bir yerde kalsın. Şöyle bir de ters itme atayım. Belki kurtulur falan. Şu an bakayım. Aha ters itmeyle gidiyor. Hadi. Aldın mı Semi Spider'ini? Aldın mı? Aldın mı? Hayır, Nimitik geliyor. Nimitik geliyor. Nimitik geliyor. Nimitik geliyor. Dur, Nimiti'yi kontrol edeceğim. Nimiti'yi kontrol edeceğim. Hayır nasıl vurdu? Abi nasıl vurabiliyor? Ya adamı kontrol ediyorum. Abi adamı kontrol ediyorum ama adam bana vurabiliyor. Ya bu oyun saçmalık ya. Gördünüz mü? Adamı kontrol etmeme rağmen adam bana vurabildi. Böyle iş mi olur abi ya? Ben ne güzel çalacaktım. Bir şey mi? Dümdüz gitsem belki çalabilirdim. Ben orada gittim şımardım ya. Bak Muhammed'in de base'i açık. Bu Muhammed zaten bütün brainrotlarını benden aldı. Yani benim bunları almamda hiçbir sakınca yok bence Muhammed. Ya niye alayım? Mesela bak 1.1 milyonluğu geri alayım. Muhammed hayırdır oğlum, hepsini zaten benden aldın ya. Ben olmasam sen şu an çaycılık yapıyordun ya. Çaycıydın ya. Çay dağıtıyordun. Millet sana sesleniyordu. Bak iki çay diyordu. Sen gidiyordun çay dağıtıyordun. Aha Muhammed'den geri çaldım. <laughs> Muhammed de beni kovalıyor. Bir şey mi? Muhammed'in bütün base'ini alabilirler şu an. Ne oluyor? Muhammed ne yapıyor? Muhammed nerede? Muhammed görünmez mi? Aha Pakran Mamat alıyor bu arada. Dur. Muhammed'i gideceğim, jelibon yapacağım abi. Çalmaya devam. Çalmaya devam. Çalmaya devam. Çalmaya devam. Muhammed'den çalmaya devam. Aha Muhammed oyundan çıktı. Güzel abi. Pakran Mamat'ı da aldılar herhalde. Aa adam alamadı bu arada. Yanlış adama hapis atmışım. Hayır dur dur, adam alsın alsın. Bırakacağım abi, adam alsın. Ama bak ne yapacağım biliyor musun? Bu adam base'ine götürdüğü an adama ters gitme atacağım ve Pro'dan o brainrot'u çalacağım bak. Aa adam oyundan çıktı. Abi saniyesinde oyundan çıktı. Yapamadım taktiğimi ya. Benim base'de bir tane brainrot var bu arada. Neydi o? 1.1 milyonluk var. Kimsenin umurunda olmadı. Baksana duruyor burada. Kimse çalmadı. Bu server nasıl bir server bilmiyorum ama milletin çok umurunda olmuyor. Aha dur. Nikoji'ye diye biri geldi. Bu video brainrot dağıtma videosu mu çalma videosu mu belli değil bu arada. Dur dur Nikoji'ye. Aha biri benim niyaketimi çalıyor. Çalsınlar abi, çok umurunda değil. Benim amacım milletten çalmak abi. Ben gideceğim fakirden çalıp zengine dağıtacağım.
<laughs> Bak şu an benim Takato'mu çalmak için kavga ediyorlar. Hatta o yeni giren adam da orada. Güzel abi, sen orada kavga etmeye devam et. Ben senin brainrot'unu çalacağım zaten. Şöyle bak 5 saniye kaldı, hemen şu adama ters itme atacağım. Neydi adı? Nikoji'ye. Nikoji'ye ters itme atalım. Herhalde ters itme yeter. Ama taret koymuş, bir dakika. Taret bana vurmaz değil mi? Aha vallahi vuramadı. Şöyle adamı yere düşürdüm. Gelip bana vuramasın diye. Hemen şöyle adamı hapse mi atsam? Ne olur ne olmaz hapse attım. Umarım yanlışlıkla bana vurmazlar bak. Ben brainrot getiriyorum. Umarım yanlışlıkla bana vurmazlar. Tamam, size bir brainrot daha getirdim abi. Hatta çal çal çal. Çal abi, daha fazla brainrot getireceğim size. Bak bu adam da götürüyor. Başka var mı çalabileceğim? Bak aha götürüyor adam, bak taktik yapıyor, görüyor musunuz? I am just a kid diyor. Bu karakteri kullanıyor ama yapamıyorlar abi. Bu karakter biraz bug'lı bildiğiniz üzere. Tam zamanlamayı tutturmanız lazım. Aha bak bu adam aldı mesela şeyi, neydi? Orkalar Orka'yı aldı. Bu Nimit'in base'in açılması ne kadar var? 38 saniye. Bekle, ben bu Nimit'ten geri çalarım. Baksana şu an iki tane brainrot için millet birbirini yiyor ya. Kimse kimseden çalamıyor. Aa bak bir tane adam götürüyor. Oğlum hayırdır, götüremezsin. Ne bu? Ensar Der Pro. Acaba Ensar mı adı bu? Acaba Türk olabilir mi ya? Neyse çalsın, bırakacağım abi. Ben gideceğim şeyden çalacağım bak. Nimit'in base'in açılmasına az saniye var. Nimitik eğer base'ine gelmezse. Bakayım bir. Harbi base'inde yok bu arada. Nimitik base'inde yok. Bu çok iyi bir haber bizim için. Dur dur dur. Nimitik büyük ihtimal şu an başka bir brainrotlarla uğraşıyor. O yüzden hapis atmayacağım abi. Ama adam üstteki brainrot'a gidiyor. Bir dakika, o zaman şunu çalacağım. Adam üsttekini alsın. Nimitik'i şöyle bir hapis attım. Çünkü bizi gördü büyük ihtimal brainrotları çaldığımızı. Hayır hayır, adam geliyor. Nimitik geliyor. Nimitik geliyor. Ters at. Nimitik'i yere düşür. Aldık mı? Bir brainrot daha getiriyorum sizlere çalmanız için. Dur dur, diğer adam götürüyor. Hayır vurma bana. Abi Nimitik mi bu? Hayır Nimitik değil. Bu adam niye vurdu bana? Abi adamın yaptığını gördünüz mü? Gitti rastgele bir adam vurdu bana. Ya ne yapacaksınız oğlum siz ya? Neydi onun adı? Bekle bakacağım. Adı neydi o bir adamın? Nikodziye galiba. Evet Nikodziye. Ben bu adamın bütün brainrotlarını çaldım. Onlar herhalde biraz sinirlendi. Aa bak adam bu arada arkadan götürüyor. Sen akıllı mısın ha? Ha adı neydi? Bakon About galiba. Hop sen akıllı mısın oğlum? Sen çok mu akıllısın? Arkadan öyle Robux'ta karakter yapıp taktikle mi çalacaksın ha? Yemezler oğlum, yemezler. Biz bu oyunun kitabını yazdık. Şu an burada hala bu Gatito Tokoto'yu çalmaya çalışıyorlar. Zaten şu an zaten tek bir brainrot olduğu için bunu kimsenin çalabileceğini düşünmüyorum. Ben hatta burada AFK kalsam bile kimse çalamaz. Ben gideceğim abi, biraz vakitin geçmesini bekleyeceğim. Sonra Nimitik'ten bir brainrot daha çalmaya çalışacağım. Artık şu brainrot'u da alsınlar çünkü yani yeniden hesabımı dolduracağım ve yeniden çalmaya başlayacağız. Ama dur. Hadi adam alıyor mu? Hadi. Bak bu sefer engel olmayacağım. Bu sefer engel olmayacağım. Eğer başka bir engel olmazsa engel olmayacağım. Hadi götür abi. I am just a kid. Adam gitti body swap attı ya. Ete burada şu anda yani 2-3 dakika geçti üstünden ve hala bu tek bir brainrot için uğraşıyorlar. Ben gideceğim abi, bak bu adam nerede bak. Şu adam Nikata mıydı adı? Nimitik, Nimitik. Nimitik şu anda bu brainrot'a uğraşırken Nimitik'ten brainrot çalacağım ve Nimitik'i zarara uğratacağım yani. Aslında bana hiçbir zarar olmayacak. Zaten ben bu brainrotları millete dağıtıyorum. Ha burada bak ortaya Udindindin geldi. Dur dur dur, ben o Nikotaja onu salar mıyım sizce? Sizce ben onu salar mıyım? O adama salma abi Nimitik, sakın salma ona. Sakın salma. Dur dur, ben alayım, benden çalın. O neydi adam, o adam bana vurmuştu Nikotice. Adam orada brainrot'u götürüyor ha bak. Bunlar Udindindin'e saldırırken brainrot'u götürdü. Dur Nimitik'in base'i açık. Nimitik'i bir hapise atsam. Hadi abi şu Semi Spider'ini alabilir miyim? Lütfen alayım. Hadi bak 2.7 milyonluk. Lütfen bunu istiyorum. Adam çalmakla uğraşırken adamdan çalacağım şimdi bak. Adama ters mi attım Nimitik'e. Nimitik beni kovalıyor mu? Yerde şu an Nimitik. Nimitik'i şöyle bir yere düşme attım. Büyük ihtimal yerdedir şu anda. Hadi hadi aldım. Vallahi Semi Spider'ini çaldım adamdan. Bir daha roket atayım hatta base'ini kapayamasın. Şu an adam baksana yerde. Dur bir brainrot daha çalabilir miyim? Bir brainrot daha istiyorum abi. Umarım base'ini kapamaz. Adamı kontrol edebilirim aslında. Bak Nimitik'i kontrol ettim. Şöyle hemen diğer tarafa götüreyim abi. <laughs> Yemin ederim var ya adamı çıldırtıyorum şu anda. Aa adam oyundan çıktı. Hayır Nimitik oyundan çıktı. Neyse ben Semi Spider'ini çaldım abi ondan. Ne oluyor burada? Biri beni kontrol ediyor. Ne oluyor? Oyunuma ne oldu? Hayır Nikodze Brainrot çalıyor. Nikodze ben seni sevmiyorum oğlum. Seni sevmiyorum. O yüzden sana bu Brainrot'u vermeyeceğim. Ama sırf sana inadım var. Yani sen o Brainrot'u çalarken beni engelledin ya. Sana hiçbir şey vermeyeceğim. Aa bak bu adam götürüyor bu arada. Sonunda çalıyor. Adam yarım saattir uğraşıyor. Artık çalsın yani. Bir de adam mesela buradaki Brainrot'u çalmak için gitti ta bak şuradan dolaştı. Şuradan geldi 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 dolaştı. Direkt yan base'deydi aslında. Aha bak bu adam yine çalmaya çalışıyor. Oğlum sana çaldırtmayacağım onu. Nikodze sen alamayacaksın onu bak. Senin dışında adamlar alacak. Nikodze ben seni sevmiyorum. Hatta bak Nikodze'yi hapse atayım da millete engel olmasın. Oğlum sen hayırdır? Sen hayırdır? Adam beni hapse attı bu arada body swap yapıp. Dur hemen adamı geri hapse attım. <laughs> Abi mükemmel bir şey ya. Şu Nikodze'yi hemen engelleyeceğim. Nikodze'yi hiç sevmiyorum. Vallahi bak neydi? İlk bir tane daha adam vardı sevmediğim. Şimdi ise bunu sevmiyorum. Hemen şu Nikodze'yi bir küçük de yapalım. Hatta şunu bir uçuralım mı abi? Bak küçük olduğu için hemen vurduğum an uçacak. Çok iyi. Şöyle bir taret de koyayım başına. Hatta ters gitme de koyayım. Şöyle bir de tokatlara vurayım abi. Uçurayım bunu. Oyunda baga sokayım. Hiç sevmiyorum bu adamı. Aha bak şu adam yine almaya çalışıyor burada. Taktik yapıyor. Ne oluyor şu an? Ama bu adam bir taktiği bir beceremedi ya. Yani taktiği bir kere bile beceremedi. Yarım saatte çaldı anca Brainrot'u. Şu anda bu arada bak bildiğiniz üzere bir tane Brainrot vardı morlu. Takato'da olanın aynısı oluyor. Herkes şu anda bu Semi Spider'ın için birbirini yiyor. Böyle bekleyeceğim abi. Bildiğin sinemayı izler gibi. Alacağım yemeğimi, alacağım içeceğimi. Böyle izleyeceğim abi adamları. Baksana birbirleriyle kavga ediyor. Aksiyon filmi çıkar ha buradan. Abi bu arada bak adam götürüyor. Eğer taktiği yaparsa götürür. Hadi. Aha vallahi yaptı. Helal olsun be. Hadi. Umarım kimse engel olmaz. Bak adamı engellemiyorum şu anda. Adam sonunda taktiği becerdi ve çaldı. Helal olsun bak. Hakkıyla çaldı. Hakkıyla çaldı, aldı. Bu Nikodze alamadı. Nikodze ağla Nikodze. Nikodze ağla. Nikodze seni hiç sevmiyorum. Nikodze'yi şöyle bir uçurayım uçurayım. Adam helal olsun valla. Aldı Semi Spider'ini hemen üst katına da götürüyor. O zaman hemen hesabımı yeniden doldurayım ve yeniden bir public server'a girelim. Evet ve şöyle gördüğünüz gibi yeni bir hesapla geldim. Bu hesap bir tık daha dolu, yani daha dolu dediğim bir tık daha güçsüz bir notları da koydum. Gördüğünüz gibi yukarıda yine 2-3 milyonluklar vesaire var. Hemen hızlıca uzatmadan public server'a geçelim ama bu sefer 2 milyonlukları vesaire azalttım. Yani en üst kat yine 1 milyonluk. Bakalım bu sefer millet ne yapacak? Evet gördüğünüz bakın şöyle bir server'a girdim şu anda ve bütün base'im açık. Ama hile mi var? Yo hile değilmiş. Bir an hile sandım adamı. Bak herkes yine yamyamlar toplandı abi. Herkes çalsın bak. Bu sefer yine durdurmaya çalışacağım insanları. Zaten olayı artık anlamışsınızdır ama bu server sanki biraz daha yamyam gibi. Şimdi buradakiler daha kötü. Abi ne yapacağım bir dakika, buradakiler bayağı iyi. Buradakiler iyi de oynuyor. İşimiz zor. Dur şöyle bir taret koyayım şuraya. Şu an herkesi engellemeye çalışacağım. Ama zaten eninde sonunda herkes çalacak. Sadece uğraşmaları gerekiyor biraz. Hemen şöyle bir dans bombası atalım. Bu kaçıyor bu arada. Bu kaçıyor, bu kaçıyor. Bu kardeş niye kaçıyor? Bu kardeş tamam öldü. Bu kardeşi hemen hallettik. Şöyle hemen kılıcımı alacağım. Bir dakika, kılıç daha iyi çünkü. Şu ana kadar çalan olmadı galiba. Hiçbir brainrotumu çaldırmadım. Bir kontrol edeyim. Aynen hiçbirini çalamadılar şu anda. Bir tık daha taktik vesaire yapman lazım. İşte beni durdurmaları lazım vesaire. Aha bak bir tane adam götürüyor yine. Ama mesela şu an adamların base'i uzak olduğu için çalmaları çok daha zor. Biri bu arada kar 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 götürüyor. Aha arkadan götürüyor. Bak bak bak. Kurnaza bak. Bak arkadan götürüyor. Oğlum sen çok mu akıllısın he? He? Sen çok mu akıllısın? Aa biri çaldı bu arada. Neyse Los Orcalitos'u çaldırdık. Kar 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 kur kuru kurtarmak uğruna Los Orcalitos'u feda ettik. Bir şey olmaz abi. İlk brainrotumuzu çaldırmış olduk. Bayağı bir kürek var. Bunlar zaten Fuse Kalma. Bu arada bazılarınız kesin diyecektir. Abi bunları niye takipçilerine dağıtmıyorsun? Yani takipçilere dağıttığım etkinlikler de yapıyorum. Zaten takipçilere ben çok daha iyi petler vermek istiyorum. O yüzden daha iyi petleri takipçilerime saklıyorum. Bu brainrotları genelde hem sizleri böyle eğlendirebilmek için içeriklerini kullanıyorum. Bu adam aldım bu arada, alamadı. Tam yine engel oldum abi. Çok iyiyim şu anda. Arkadan arkadan gidiyor full ya. Şu tareti biraz daha şu içeri koyayım da herkes engel olsun. Şu ana kadar sadece bir tane çaldılar. Başka çalamadılar. Bayağı iyi savunuyorum şu anda. Ama bak bir tane adam ne çalıyor? O Sigma Boy çalıyor adamdan. O kadar brainrot var, gidiyor Sigma Boy çalıyor. Yine biri arkadan karkar kor götürüyor ya. Nereye götürüyor? Bir dakika bakayım. Karkar karkor nerede? Yo, buradaymış. Ne yapıyor şu an? Arkadan yine gizli gidip gitmeye çalışıyor ama yemezler oğlum onu. Onu yapamazsın. Şöyle bir Medusa attım. O Medusa işe yaramadı burada. Dur body swap atayım. Biri çaldı bu arada galiba Bizonte'yi. Bir dakika. Şunu engelleyeceğim. Bizonte'yi çalmış olabilir. Nerede Bizonte? Bizonte, Bizonte, Bizonte çaldı galiba. Nerede bu adam ya? Hiçbir yerde yok bu arada. Ama bak biri Trollo Trollo çalıyor bu arada. Adam benden birini çalarken biri Trollo Trollo çalıyor. Tamam, Bizonte'yi çaldırmamışız. Bu server bu arada biraz beceriksiz çünkü hiçbirini çalamadılar şu ana kadar. Önceki serverda nasıl çalıyorlardı abi? Yam yam gibi dalıyordu millet. Aa bak taktik yapmış buraya. Görüyor musun? Yukarı çıkmak için taktik yapmış. Vay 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 akıllı. Demek siz çok akıllısınız ha. Hatta ben bu serverde abi admin komutlarını kullanmayacağım. Herkes istediği gibi alsın. Herkes aslında aynı anda çalmaya başlarsa çok rahat bir şekilde halledebilirler de şu an teker teker deniyor ve teker teker çalmanız imkansız yani. Boş boşuna denemeyin. Ha burada ben öldüm. Bir dakika. Hayır, niye öldüm ben? Karakterim öldü. Abi az önce öldüm. Bir dakika, hayır, bütün silahlarım gitti. Bir şey mi çalmış olabilirler? Bayağı bir çalmış olabilirler şu an. Abi nasıl öldüm ya? Dur dur dur. Taret var burada. Şu ana kadar hala çalamadılar bu arada. Bayağı iyi savunuyorum herhalde base'i. Hemen şu adamı da vuralım. Bak, bir sürü secret var şu anda serverda ve kimse çalamıyor abi. O kadar iyi savunuyorum ki her şeyi mükemmel yapıyorum şu an. Sadece bir tane pet çaldırdım, o da Los Orcalitos. Ha burada biri benim karkar kurumu çalmış. Abi hayır. Adam arkadan arkadan götürüp çalmış bu arada karkar kuru. Ben fark etmedim onu. Hayır ya. Abi birinde burada Lastraitas var. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bunun karakteri ne? Şu galiba. Dur dur dur. Aa, secret'ını çalıyorum. Videonun secret'ını çalıyorum kızın. Kızın secret'ını çaldım. Hayır. Hayır abi çok kötü bir şey yaptım ben. Hayır, secret çaldım bizim adamlara. Bizim adamlar da her şeyimi çaldı bu arada. Abi hayır ya. Hayır. Umarım geri alır. Bir dakika bırakacağım onu, geri alsın. Hayır, çok üzüldüm şu an. Çok üzüldüm. Bir de kız abi kesin bu brain'i çok seviyordur. Bir dakika geri alsana, ne yapıyor? Geri al, geri al. Çok ben koruyacağım seni, geri alsın. Abi hayır ya. Bu brainrot'u geri alması istiyorum. Abi keşke çalmasaydım. Oyundan çıktı galiba. Yo, çıkmamış. Arkadan bu arada benim brainrot'ları hala götürüyorlar. Bayağı bir brainrot'um gitti ama. Neyse bir şey olmaz ama şu kız geri alsın abi. Benden gitti Bizonte aldı. Abi secret alsana. Lastraitas almıyor. Hayır, çok üzüldüm şu an. Almıyor herhalde ya, öyle duruyor. Neyse o burada kız oyundan çıktı. Hayır ya. Abi Lastraitas çaldı. Neyse bu adamlara hediyem oldu. Ama bak biri arkadan götürüyor mesela. Arkadan arkadan gizli gizli gidiyor. Çok akıllı sanıyor kendini ama hemen bir yana dans etmeye başlıyor. <laughs> Şu anda burada hala çalamıyor. Bak bir iki tane çalmışlar. Hangilerini çaldılar? Dur bakayım, bak mesela biri dul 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 çalmış. En mantıklısı arkadan götürmek. Çünkü arkadan götürenleri bazen göremiyorum. Şu an mesela millet brainrotlar için birbiriyle kavga ediyor. Bir şey değil mi? Bu karkar kurlu adamdan ben bunu geri çalabilirim. O yüzden biraz bekleyeceğim. Aha dur, adam götürüyor. Hayır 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 hayır. Son saniye vurdum. O son saniye kurtardım abi, çok iyi. Last Raritas'ı aldı mı? Üst kata niye gidiyor? Adam üst kattan atlayacak herhalde ama yemezler tavşan kardeş. Dur dur, hayır, biri çaldı bu arada. Agareni Lapalini'yi çaldı adam.
Ama bak bu adam da arkadan o kadar uğraşmış ya. Hadi bak hadi. Emeğine saygı duydum abi, o yüzden bıraktım adamı. Abi burada Los Doritas'ı çalmışlar. Abi her şeyi çalıyorlar şu anda. Ben bu adamlara fazla mı saldım acaba? Çünkü brainrotlarımın yarısı gitti. Ben şeyi çok merak ediyorum abi bak. Şu karkar kurlu adam var ya, ben ondan gideceğim geri çalacağım abi onu. Bakalım ne yapacak. Şu an büyük ihtimal yine benden brainrot çalıyor. Ne yapacağım biliyor musun? Adamı biraz oyalayacağım ki işte yeniden brainrot çalmaya falan gitsin. Onunla uğraşırken gideceğim abi adamın karkar kurunu çalacağım. Ha burada bak adam nasıl lava orkolitosu çalıyor. Yarım saattir deniyor şunu. Vallahi başardı sonunda. Dur bakayım adam nerede şu an? Aha bak arkadan götürüyor, görüyor musunuz bak. Arkadan götürüyor. Şu adamı bir kere vuracağım. Vurayım ki hemen gidip brainrot çalmaya çalışsın. Hadi abi çal çal çal, karkar kuru çal. Dur dur dur. Bu adamın adı neydi? Ters mi attım adama? Tamam mı? Roket attım. Hadi adamı karkar kuru çaldırdım. <laughs> Aha karkar kuru başka adam aldı. Karkar kuru başka adam aldı. Helal olsun be, helal olsun. Adam üzülmüştür şu an ama ya. Neyse yapacak bir şey yok. Herkesi mutlu edemem. Aha bu arada bak adam oyundan çıktı ya. Yazık valla. Adam brainrot'u gitti. Adam burada bak. Ne yapıyorsun kardeş? Özür dilerim. Beni affet. Ne oluyor? Biri Semi Spider'imi çalıyor. Bu ne? Domuz mu bu ya? Domuz değilmiş, tavşanmış. Hemen şunu keseceğim ama bir dakika. Abi yapamıyorum. Dur ya vur şuna. Aa vurulmuyor. Abi Semi Spider'imi mi çaldı bu arada? Kim çaldı? Çalıyorlar, her şeyi mi çalıyorlar şu anda? Base'imde brainrot kalmadı. Bunları benden mi çaldılar? Aa bu adam yeni girmiş bu arada. Adı ne? Kavzix. Kavzix'in gerçek adı ne? Phoenix. Phoenix abi dondurdum, ondan Semi Spider'ini alıyorum. Bu adam benden çaldı galiba bunu. Tamam mı? Ben adamın brainrotlarını çaldım. Aa adam yanımda. Hayır adam yanımda. Dur yere düşür. Adamı kontrol et, tamam mı? Aa, edemedim. Abi kontrol bug'a girdi. Adam direkt oyundan çıktı ya. Bu arada benim bütün brainrotları çalıyorlar şu an. Mateo falan her şey gitti bak. Bu adam da aldı mesela. Dur reset çek hemen. Brainrotlarımın yarısı bir gitti ya. Bu ne abi? Yarısı gitti. Dur benim eşyalarım burada ölünce niyeyse değişiyor. Yerleri değişiyor. Dur bakayım. Şöyle bir base açık olan varsa geri çalacağım şu anda. Zaten bütün brainrotlarımı aldılar neredeyse. Baksana bu adam hep arkadan arkadan götürüyor. Sen çok mu akıllı sanıyorsun kendine? Zaten karker kurunda çaldım o adamın. İyi oldu ya ona. Hani üzüldüm biraz ama üzüntüm geçti. Şöyle buraya taret koyayım da taretle uğraşsınlar abi. Millet hemen geliyor çalıyor. Biraz uğraşın ya. Bak bak yine arkadan götürüyor. Oğlum siz çok mu akıllısınız? Bak burada bir tane adam var. Adamda orkalar orka var. Bunu benden almıştı galiba. Bunu çalabilir miyim acaba adamdan? Bu base'in sahibi kimdi? İçeri sızdım mı? Abi galiba girdim, dur. Base'in sahibi kimdi? Şu garip adam. Garip adam bu muydu? Kimdi? Buydu galiba. Çal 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 çal. Çal. Çal adamım benim. Çal. Çal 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 çal. Çaldıklarımı geri çalıyorum adamdan. Verdiklerimi geri alıyorum. <laughs> Adam oyundan çıktı galiba. Yo reset çekmiş. Aldım tamam, çok güzel. Bunu da geri aldım. Geri alırsın benden ya. Ben sana çaldım senden. Bunun en sevdiğim yanı bu işte bak. Millet çalıyor böyle. Ben de onlardan geri çalıyorum ya. Çok zevkli oluyor. Bakayım bak burada 30 saniye var. Burada kaç saniye var? Burada 2 saniye var. Bir dakika, bu base'in sahibi kim? Şey olan neydi bu? Tavşan olan. Tavşanı uçurdum abi. Hadi. Hadi çal abi adamdan. Çal çal, ben koruyorum adamı. Hadi dul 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 al abi adamı. Aha vallahi aldı. O, nasıl oldu? Abi buraya girince brainrot mu alabiliyorsun? Aa böyle bir şey olduğunu ilk defa öğrendim bu arada. Adam bak base'e girmeden direkt brainrot aldı. Böyle bir şey olduğunu ilk defa öğrendim. Acaba o karaktere özgü bir şey falan mı ya? Bak bu adam Mateos'u geri almaya çalışıyor. Geri vereyim ya. Adam brainrotsuz kalmasın abi. O kadar bütün brainrotlarını aldım. Bak dur şu Mateo'lu adam hayır ya. Base'ini kapadı hemen. Başka bakayım base'in açılmasına yakın olan var mı? 63 saniye şu anda yok. Zaten benim bütün brainrotları bitirdiler abi. Baksana hiçbir şey kalmadı base'de. Şu anda bu arada alt katı bitirdiler. Üst katlarda 2-3 tane brainrot kaldı. Onları da çalarlar büyük ihtimal. Şöyle bir bakayım geri çalabileceğim biri var mı?
Zaten alsınlar ya. Yani zaten brainrotları millete dağıtıyorum. Alsınlar abi, onların olsun. Hatta bak şu adamdan geri çalacağım. Bak izliyor musunuz? 1.3 milyonluk var. Bu adamdan geri çalacağım. O adam bak ne yapıyor? Base'in önünde engellemeye çalışıyor. Kendime bir gece görüş vereyim de bu adamı göreyim. Belki görünmez falan olur. Ben bu adamdan geri alacağım. Bu da arkadan bu brainrot'u götürüyor. Hayırdır oğlum sen ya? Hayırdır? Ben bu adamdan geri çalacağım ama bak o öyle çalmaya benzemez ha. Ben geri alacağım o brainrot'u. Nerede abi? Şöyle adama hapis attım, tamam mı? Hadi. Hadi çalın abi. Çal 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 çal. Çabuk çal çabuk çal çabuk çal. Abi direkt oyundan çıktı ya. Hem adama bütün brainrot'larını ben verdim hem de çalmaya çalışınca oyundan çıkıyor. Ne olacak bir geri versen? Ben belki pişman oldum verdiğimden. Odin Dunur'a da bak, bu adam yeni geldi bak. Bu adam hiçbir brainrot almadı. O yüzden bu adama bırakacağım abi. Bu adam alsın. Almayan başka var mı? Şu bir tane adam var bak köşedeki. Bu her şeyi aldı ya. Ona bir şey vermeyeceğim. Yeni gelenler alsın abi. Bak mesela bu adamın bütün brainrotlarını çalmıştık. Bu adam da alsın. Sen alamazsın abi. Sen bir sürü brainrot aldın zaten. Sana artık yeter. Ama bak mesela bu adam aldı mı? Bu adam bir şey mi? Galiba hiçbir şey alamadı. Bu adam alsın hadi. Hadi bak bırakıyorum. Sen al. Sonra senin olsun bu da. Zaten son bir tane kaldı. Onu da bu adam mı alsa ya? Ya da dur diğerleri alsın abi. Ben bu adama uyuz oldum. Şu bak burada bak bu adam base'e geri açacak. Hayır dur dur dur. Adamı ters attım. Çal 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 sona. Sona çal sona. Sona çal. Sona. Hadi sona. Yaparsın sona. Aha sona çalıyor. Vallahi çalıyor sona. Sona çaldı mı? Sona çaldı mı? Vallahi aldı, sona aldı. <laughs> Aha adam arkadan götürüyor yine. Oğlum hayırdır sana? He? Sence sen onu alabilir misin? Ben sana izin verir miyim? Çalın abi çal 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 şu adamdan çal. Ben bu adama çok uyuz oldum niyeyse. Çal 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 çal. Adamın aldıklarını da çalalım. Gel gel gel. Dur aha oyundan çıktı adam korkup. Dur yeni biri geldi. Yeni biri geldi. Ne oluyor bu video hırsızlık videosu mu? Brainrot dağıtma videosu mu? Artık base'imdeki Brainrot'u boş verdim. Bu adam da oyundan çıkacak ama ya. Adı neydi bunun? Shaps. Shaz'dı. Legendary Dragon. Şöyle bir yere düşürdüm abi. Hadi. Hadi çalın. Güveniyorum bak tavşan. Tavşan sen yaparsın tavşan. Aslansın kaplansın. Hemen adamı bir roketle uzaya uçurayım. Şu an bayağı bir oyaladım zaten adamı. Herhalde tavşan çalacak bunu. Hadi tavşan. Bak adamı kontrol edeceğim geldiği zaman. Kontrol ettim. Adam gelemiyor şu anda. Geri götürüyorum. Geri götürüyorum. Abi adam kontrolü kendi eline aldı. Bu nasıl olabiliyor ya? Adam kontrolü kendi eline aldı. Böyle bir şey imkansız ya. Dur adamı ters atacağım. Legendary Dragon'a ters attım. Aha aldı vallahi. Bizonte'yi aldı abi. Tavşana da bir tane Bizonte hediye ettik ve bizim Brainrot'u da çaldılar galiba. Bakayım bir tane kaldı. Ne oldu abi ona? Aha onu da almışlar. Bütün Brainrot'lar bitti gördüğünüz gibi. Bayağı güzel bir video oldu bence. Yani public serverlardaki kargaşayı sizlere canlı olarak gösterdiğim bir deney videosu oldu. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.